Suçuyla mücadelede alınacak tedbirler temalı konferans düzenlendi. Konferansta sosyal uyum, uyum için Avrupalı Müslümanlar Girişimi Sözcüsü Veysel Filiz de vardı ve Veysel Filiz terör örgütü P K K'nın çocuklara yönelik işlediği suçları bildirdi ve P K K çocukları ailelerinden koparmaya devam ediyor dedi. Diyarbakır'daki anıları hatırlatarak söylüyorum bunu tekrar. Evet, Veysel Filiz konuğumuz. Önce haber izleyelim. Veysel Filiz'le sohbetimiz başlayacak.
Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı tarafından Polonya'nın başkenti Varşova'da nefret suçuyla mücadelede alınacak tedbirler konulu konferans düzenlendi. Konferansta konuşan Sosyal Uyum için Avrupalı Müslümanlar Girişimi Sözcüsü Veysel Filiz, terör örgütü P K K'nın kaçırdığı çocuklarla ilgili açıklamalar yaptı.
International, la responsabilité de lutter contre les crimes motivés par la haine incombe principalement aux États. Cela est affirmé dans les documents du B I D D H.
Birleşmiş Milletler'in Çocuklar ve Çatışmalar hakkındaki yıllık raporunda P K K'nın çocuklara yönelik işlediği suçları bildirdiğini söyleyen Veysel Filiz, raporun terör örgütünün çocukları da ailelerinden kopardığını gözler önüne serdiğini söyledi.
Aujourd'hui, un des vecteurs majeurs qui pollue les relations au sein de nos sociétés est la faculté qu'ont les organisations terroristes à s'alimenter de la haine. Les attaques terroristes sont des crimes haineux par définition.
Veysel Filiz konuşmasında P K K'nın çocukları ailelerinden koparmaya devam ettiğini söyledi ve batılı ülkelerin terör karşısındaki çifte standartını eleştirdi.
C'est pourquoi nous aimerions attirer l'attention sur la divergence existant sur le caractère terroriste de certaines organisations entre les États participants. Ces tergiversations ont pour résultat malheureux le renforcement de ces organisations qui poursuivent en toute impunité leurs crimes contre l'humanité.
Filiz, Türkiye'de P K K terörüne mağdur annelerin başlattığı protestoya onlarca anne katıldı ama bunu batılı siyasetçiler ve medya görmedi.
Ces dernières années, la lutte contre le terrorisme qui se revendique d'une croyance quelconque a créé des dommages collatéraux qui ont stigmatisé fortement les communautés appartenant.
Ama aynı batılı siyasetçiler ve medya Avrupa'da terör örgütü P K K'nın yaptığı her eylemi görüyor dedi.
Evet, Veysel Filiz stüdyo konuğumuz. Hoş geldin Veysel Filiz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Fuat Bey.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bu toplantı hakikaten son derece ilginç, tabii önemli. Nefret suçuyla mücadele konferansında P K K'nın kaçırdığı çocukları, tam da Diyarbakırlı annelerin H D P il binası önünde yaptıkları eylem ve bugün kaçıncı gün bilemiyorum ama kırk sekize çıktı annelerin sayısı. H D P il binasının önündeki annelerin sayısı kırk sekize çıktı. Tam da bu zamana denk gelen bir konuşma da olmuş. Biraz toplantıdan kısaca söz edip bu konuya girmek isterim ben, ne dersin?
Şimdi Emisco biliyorsunuz her yıl bu toplantılara katılır. AGİT'in insan hakları toplantıları bunlar. Binin üzerinde S T K gelir, on bir gün sürer. Biz bu sene e, hukuk devleti oturumuna, İslamofobiyle mücadele oturumuna ve nefret suçları oturumuna ayrı ayrı katıldık.
Hı hı.
Nefret suçları oturumunda aslında teröre vurgu yapma gerektiğini duyduk, gördük kendimizce. Emisco normalde e, böyle e, ikili ilişkileri ilgilendiren bir konuda topa girmez.
Hı hı.
Ancak e, hem P K K konusunda hem FETÖ konusunda e, bizde olan bir duyarlılık vardı. yirmi Ağustos'ta ben e, biliyorsunuz Fransa polis tarafında da dinlendim. E, FETÖ'cülerin bir şikayeti sonucuyla. Doğru, dolayısıyla EMISCO'nun sözcüsünün e, böyle hukuki bir sürecin içinde olması nedeniyle de kendi üzerime aldığım bir meseleydi. Ve burada aslında e, AGİT katılımcı ülkelerine, orada elli yedi tane ülkenin e, temsilcileri ve delegasyonları vardı. Türkiye FETÖ'cüler katıldığı için protesto ediyor bu toplantıları ama sonuçta sivil toplum kuruluşları veya Azerbaycan gibi ülkeler de E, Türkiye'nin hassasiyetlerini dile getirebiliyorlar. Bizim hassasiyetimiz şu. Birincisi P K K konusunda bu Diyarbakır'daki anneler meselesinde Batı medyası, Batı kamuoyu, Batı siyaseti çok duyarsız. Bu başka türlü bir anneler grubu tarafından hükümet karşıtı bir eylem olsaydı o medya orada kamp kurardı.
Evet.
Bu, bu iki yüzlülüğe karşı bir anne meselesinde, annelerin ciğerinin yandığı bir meselede de iki yüzlülüğe karşı birisi bir şey demesi gerekiyordu. Bunu biz yapmak zorundaydık. İkincisi orada söylediğimiz şey, tabii dedik siz e, neredeyse her hafta P K K sokaklarınızda izin alarak e, insan hakları adına ya da terör terör başı adının e, hapisten çıkarılması için taleplerde bulunuyor. Gerektiği zaman Avrupa Konseyi'ne giriyor, gerekse bütün siyasetle görüşebiliyor. Bu ikiyüzlülük zaten var. Dolayısıyla sizden e, bunun e, tersini beklemek e, şeydi, yani bir hayalcilik olur diye e, bir takım görüş belirttik. Diğer yandan da yine on beş Temmuz sonrası FETÖ kurum kuruluşları Avrupa'da bir takım etki alanlarını genişletmeye devam ediyorlar. Siyasetle görüşüyorlar. Medya içinde yer alıyorlar. Bazen rumuzlar kullanarak, bazen doğrudan kendileri. İşte savcılık, FETÖ terör örgütü üyelerine, kurumlarına terörist dediğim için ifademi alabiliyor. Dokunulmazlık dönemimde bunu söylememe rağmen ifade özgürlüğü bu konuda içinde. Yani ayar vermeye çalışıyorlar. Ve FETÖ konusunda da bu e, bu kadar mesyanik, insan öldürmüş, sivillere ateş etmiş bir e, kurum konusunda da işte geçenlerde siz de farkındasınız. Almanya aslında yetkili bir ağızdan, Maas tarafından yapılan bir açıklamada biz FETÖ konusunda biraz geride kaldık dedi. Yani tamam, bunu kabul ediyoruz, geride kaldınız, e, bunu kendiniz de kabul ediyorsunuz ama FETÖ'ye en çok iltica hakkı veren ülke bugün itibariyle Almanya.
on beş bin kişi var orada.
Dolayısıyla yine aynı şekilde terörle mücadele konusunda ikiyüzlülük devam ediyor. Bunları dile getirmek lazımdı. En azından biz tarihe o notu düşmüş olduk. Diğer taraftan önemli bir delegasyon geldi. Avrupa Yozgatlar Federasyonu buna üyeydi. Yozgat Belediye Başkanları da oradaydı. Ve onlar da aslında bir konferansta bir temsilcileri Çelebi Dursun, Yozgat AK Parti İl Başkanı enteresan bir sunum yaptı. Son Cumhuriyet dönemindeki aslında değişim süreçleri ve demokratikleşme süreçlerinden bahsetti. Son on beş yılın Türkiye'deki gelişimini ve azınlık haklarından konuştu. Hani Türkiye'nin son iki yılda yapmadığı bir şey, ya bizdeki farklılıkları, farkındalığı yerine getirdi, anlattı. Ve özellikle de mülteci konusunda Avrupa'nın nasıl geri kaldığını, Türkiye'deki toplumsal yapı, yapının dört milyon mültecinin, Suriyelinin burada yaşamasına rağmen bu kadar parçalanma olmamasında yapının e, özelliklerinden bahsetti. Bu da Türkiye adına önemli bir girişim oldu. Dolayısıyla e, bizim de içinde olduğumuz bu Yozgat'la ilgili yapının da aktif bir katılımı oldu. Diğer taraftan İslam karşıtlığı oturumunda hem Avrupa Yozgatlar Federasyonu hem EMISCO hem C J L e, diğer e, kuruluşlar çok önemli açıklamalar yaptılar. Sizin kanalınızda zaten e, bu programa aşina olanlar bunları biliyor. Geçen hafta Kolmar'da bir camiye arabayla saldırı, e, işte her gün sokakta insanlara bıçaklı saldırılar, başörtülü özellikle bayanlara tehditler vesaire devam ediyor. Bugün Avusturya'da biliyorsunuz bir seçim var. Üç gün kala, dört gün kala gündemi yine Müslümanlara getiren ırkçılar var, neonazi sempatizanları var. Biz orada çok önemli bir hamle yaptık. Yine e, Türkiye'den gelen Yozgat heyetimizle Auschwitz kampını ziyaret ettik. Bu kampı ziyaret ettiğimizde belediye başkanlarımız ki bu, bu heyette C H P'nin, M H P'nin ve AK Parti'nin belediye başkanları yer aldı. Ee, diğer belediye başkanlarımızdan çok azı katılmayabildi kendi ajandaları nedenleriyle. Ee, oradaki hani tabii neonazilerin değil de esas Nazilerin zamanında yaptığı vahşeti hepsi biliyordu. Ancak kampları gezdikleri zaman tekrar e, insanlık suçunun endüstriyel bir hale nasıl getirilebileceğini gördüler. Varşova getosunu gezdik, kalıntılarını en azından ve aslında İkinci Dünya Savaşı'ndaki Yahudilere, komünistlere, anarşistlere, engelli vatandaşlara, muhaliflere, bazı akademisyenlere yapılan toplu katliamı yapan zihniyeti görmüş olduk ve her birinin oradaki yaptığı röportajlarda söyledikleri şuydu. bin dokuz yüz kırklı yıllarda yapılan ve otuzlarda başlayan bu fikriyat bugün Müslümanlara karşı aynı şekilde devam ediyor. Dolayısıyla bugün şunun garantisini kimse veremez. Dün Yahudilere yapan bu zihniyet bugün bunu Müslümanlara yapmayacak diye hiçbir kimsenin garantisi yoktur. Böyle bir şeyin altına imza atamaz. Çünkü yakın zamanda Hocalı'da gördük, Srebrenica'da gördük. Bu tür, bu zihniyet bambaşka bir zihniyet. Bu siyasilerimiz de bunu görmüş olduğu yerinde en azından döndükleri zaman akademik toplantılarda bunu anlatabilecekler. Dolayısıyla Polonya dolu dolu bir şekilde geçmiş oldu.
Evet, şimdi e, tabii bu e, haberde de var. E, P K K'ların kaçırdığı çocuklar, Diyarbakırlı anneler, sen de belirttin. E, Batı basını, medyası e, bu olaya duyarsız kalıyor. Görmezden geliyor. E, yine ifade ettiğin üzere hükümet karşıtı bir e, eylem olsaydı bu şayet bunu e, bütün dünya medyası, sadece Batı basını, Avrupa basını değil, bütün medya, e, dünya medyası köpürtüyor olurdu, devam ederdi. Şimdi oysa bir gerçeklik, P K K'nın kaçırdığı çocukların fotoğraflarını bizatihi P K K yayınlıyor zaten. on iki ile on yedi on sekiz yaş arası çocuklar kaçırılıyor ve bu kırk sekiz anne, sadece kırk sekiz anne değil, orada bekleyen kırk sekiz anne değil, o çocukların annesi. kırk sekiz çocuktan müteşekkil değil. Yüzlerce binlerce çocuktan söz ediyoruz ve onların anneleri ne yazık ki korkuyorlar ve gelemiyorlar. Bazıları da aynı düşüncede olduğu için gelmiyor. Çocuklarını kaybetmişler. Fakat Belki de bazıları kendileri gönderdi, bilinmez. Ama çocuklarını ölüme gönderen o hastalıklı zihniyetin e, nasıl vicdan azabı çekmediğini de ayrıca bir değerlendirmek lazım. O ayrı bir mesele. Ama sonuçta burada vicdanları kanatan bir insan hakları problemi var ve P K K adlı terör örgütü ki Batı resmi olarak bu örgütü terör örgütü olarak kabul ediyor ve bu örgütün kaçırdığı çocukların çocuk kaçırma suçu kapsamında ele alınması ve uluslararası mahkemelerde yargılanmaları gerekiyor onların.
Hı hı.
Ayrıca e, bu örgütü kınamıyor olmaları halen e, hala ve aynı zamanda e, buna medyalarında yer vermiyor vermiyor olmaları da ayrıca e, ibretlik bir durum. Şimdi e, bu konuşmayı yaptığında salondan ne tür tepkiler aldın onu merak ediyorum.
Şimdi biz şu perspektiften girdik. E, tabii Hacire Akar ismini orada salonda vurguladık. Bu önemli bir husustu. O yine tarihe düşmesi lazımdı. Orada ikinci söylediğimiz şey şu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Çocuklar ve Silahlı Çatışmalar raporunda P K K'nın çocuk kaçırdığı ile ilgili bölüm var bu sene.
Evet. Bu sene mi girdi?
Bu seneki rapor. Ve Human Rights First Watch olsun, e, Amnesty olsun, değişik uluslararası insan hakları örgütleri de aynısından bahsediyor. Hmm. Dolayısıyla P K K ile ilgili bu konuda tereddüt götürmez bir raporlama var.
Gerçeklik var.
İkincisi, Hacire Akar bir şekilde çocuğunu geri getirtti.
Hı hı. Bu zaten de çocukların kaçırıldığını, evet.
Sonuç, biz uydurma bir şeye dayanmıyor. Evet, yani şimdi sonuç itibariyle o önemli bir nokta. Olayı meşrulaştıran nokta orası. Ee, buradaki problem şu, P K K'ya terör örgütü diyorlar. Burada sıkıntı yok. Ama FETÖ'ye mesela demiyorlar henüz. Ama FETÖ'cüleri de toplantıya kendileri getiriyor, örgütlüyor. Hangi toplantıda hangi konuşmayı nasıl yapacaklarını da onlar veriyor. Dolayısıyla P K K'ya da
Evet, Türkiye karşıtı konuşma yapıp Türkiye'yi itibarsızlaştırmak istiyorlar.
tabii, tabii bu FETÖ'de yapıyorlar ama P K K'da ne yapıyorlar? P K K ayrı bir konu diyorlar. Bir de Kürt direnişçiler var. İşte Y P G, P Y D de diyorlar bazen bunlara. Orayı henüz P K K ile bağdaştırmıyorlar. Ama bunlar işte Kürt Evi, Kürt Kültür Derneği falan. İzini bunun üzerinde veriyorlar. Ama bakıyorsunuz o dernek işte Öcalan posterleri var. E, tamamen P K K rengiyle P K K e, mücadelesini savunan, zaman zaman Türk siyasetinin içinde de gördüğümüz bazı e, yani Kandil'le doğrudan bağı olan yaklaşımları e, içeren dernekler. Bu dernekleri muhatap kabul ediyorlar. Kültürel dernekleri ya da insan hakları dernekleri diye, insan hakları savunucularıdır bunlar diye. Dolayısıyla ikili bir oyun var burada. Türkiye karşıtı oyunun bir parçası. Aslında İslamofobik trendin de bir parçası haline gelmiş. Çünkü İslamofobi ile Türkiye karşıtlığının değişik tezahürlerini iç içe görmek lazım.
E, bunun hepsi aynı parça. Yani Türkiye'ye karşı nereleri oynatabiliriz, nereleri kullanabiliriz, onun çabası. E, şunu görmüyorlar. Yani en azından ben mesela Batılılarda e, hümanist olan bizim de dostlarımız var. Hani daha dikkatli yaklaşan. De, e, mesela bugün Avusturya seçimleri var. Avusturya seçimlerinde neonazilere, ırkçılara karşı Avusturya'da ya da Almanya'da Pegida'ya karşı da hareketler var. Dolayısıyla böyle insanlar var ama medyaya çok düşmedi bu Diyarbakır meselesi. Dolayısıyla şeyi kaçırmamak lazım gözden. Yani siyasi olarak kavga verebiliriz. İşte Birleşmiş Milletler'de e, çok sesli bir şekilde bunu vurguluyoruz. Ancak medya buna sessiz kaldığı zaman kamuoyu duymuyor, sosyal medyada buna inandırmıyor, inanmıyor. Dolayısıyla ilk defa belki son bilirsiniz bizler uzun zamandır bu mücadeleyi veririz. İlk defa aslında bu kadar net bir konuda Batı medyası, Batı kamuoyu geride kaldı. Ee, ben şuna vurgu yapmak isterim. Bugün e, ortalama işte her hafta e, bir gemi e, mültecilerle birlikte Akdeniz'de batıyor. Ve insanlar boğularak ölüyor.
Evet.
Özellikle Libya üzerinden gelenler Lampedusa'ya ulaşamadan. E şimdi mülteci krizinde bu kadar sınıfta kalmış olan bir Avrupa'nın böyle insani bir meselede Diyarbakır olayında sınıfta kalması da aslında Fuat Bey çok ters bir şey değil, çok anormal değil.
Evet.
Yani evet, vicdan testini sürekli bahsederiz, merhamet testini veremiyor Avrupa. Ve biz kampları ziyaret ederken ya dedik bunların literatüründe hani kendi aramızdaki konuşmada yazık kelimesi yok muydu? Çünkü orada trenden inen ve iş gücü olarak kullanamayacak çocukları ailelerinden anında ayırıp ölüme direkt götüren bir zihniyette acıma, vicdan, merhamet gibi bir duygu. İşte bu altyapı sonuç itibariyle böyle insani meselelerde sınıfta kalıyor. Buna karşı da yine biz siyasetin içinde, Avrupa'da özellikle siyasetin içinde uyarıcı olmayız, olmalıyız, aktif olmalıyız ve kendi değerlerimizi de bir şekilde bu kötü, karanlık anlayışa karşı diri tutmamız gerektiğine inanıyorum. Onun için bugün Avusturya seçimleri önemli.
Evet.
Her şeyden önemli olan da katılım.
Evet. Katılım yüz bin seçmen varmış. yirmi yedi e, Türk kökenli aday var. E, ve herkesi sandık başına çağırıyoruz bugün. Evet, Veysel Filiz çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu toplantıyı düzenlediniz. Gerçekten de bu sesin Avrupa'da yankılanıyor, daha fazla yankılanıyor olması lazım. Bunlar da sizin gibi e, Türk e, misyonunda görevli olan insanlar açısından e, tarafından yapılıyor. E, ellerinize sağlık, e, aklınıza sağlık diyelim.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Programınızda bunlara sürekli gündemde tuttuğunuz için Avrupalı Türkleri, oradaki vatandaşlarımıza da buradan selamlıyorum. Bizim federasyonumuzun derneklerine, başkanlarına da selamlarımı iletiyorum. Onları sürekli bilgilendirici program yapmakla çok önemli bir kamu faydası sağlayan bir yayınınız var. Tebrik ediyorum tekrar.
Çok teşekkürler. Evet, Veysel Filiz, Emisco Sözcüsü sevgili seyirciler, programımızda konuktu. Ee, Polonya'da düzenlenen, Varşova'da düzenlenen toplantıda yaptığı konuşmayı özellikle konuştuk. P K K'nın kaçırdığı çocuklar ve Avrupa'da ırkçılık. Sevgili seyirciler, programımız devam ediyor. İspanya'da